Benim yapmam gereken bir güzel kısır işim var. Şimdi kısır için önce suyu, kettle'daki suyu koydum ve hafiften kaynatmaya başladım. Kısırın olmazsa olmazı tabii ki ince bulgur. Burada 2 su bardağı kadar ince bulgur var. Ama kısırı güzel yapmak istiyorsanız güzel malzemelerin bir araya geleceği bir kombinasyon yapmanız lazım. Öncelikle size şunu göstereyim. Şunu kenara alayım ve salçalarla işe başlayayım. Bakın az evvel kullandığım domates ve biber salçasını tezgahtan ayırmamıştım. Onlarla bu işi yapmaya devam edeceğim. Bir kaşık kadar biber salçasını üstüne bir kaşık da domates salçası ekleyerek şöyle bir kabın içerisinde birleştiriyorum. Sonra bir bardak kadar kettle'dan aldığım sıcak, hatta kaynar suyla şöyle güzelce açacağım. Tamam. Az gelirse birazcık su ekleyebilirsiniz. Ben genellikle şöyle yapıyorum. Salçayı burada güzelce açıyorum. Ondan sonra bulgurun üzerine transfer ediyorum. Eksik kalırsa birazcık daha üstüne su ekliyorum. Zaten bu eksik kalacak gördüğünüz gibi şöyle. Böylece salçayı da canlandırmış oluyoruz. Ekledim salçasını. Sonra takriben yine bir bardak kadar sıcak su koyacağım üstüne. Üstüne suyunu da ekliyorum. Şöyle. Bulguru bu salçalı kaynar suyun içerisinde ıslansın diye kendi haline bırakıyorum. Çok su eklerseniz buna bulgur birazcık fazla aşırı derecede nemli kalacaktır kısırın içinde. Ama ebadında olması gereken kıvamında su eklerseniz de gayet güzel vaziyette. Bak şu andan bile zaten salçasıyla beraber kıvamını oturttu. Şöyle birazcık daha ekleyelim ki bulgurumuz iyice şişsin. Şimdi bulgur şişerken üstüne şöyle bir peçete kapatıyorum ve yaklaşık 4-5 dakika kadar bu arkadaşı burada kendi içinde beklesin diye, böyle iyice şişsin diye bekletiyorum. Orada hızlıca şişerken ben size kısırın içine koyacağım malzemelerle bir tanıştırayım isterim. Şimdi şunu kabul edelim, her bölgede, her yörede farklı kısır uygulamaları var. Yani işte içine ceviz koyan var, içine turşu koyan var, var Allah var. Bunların hepsi de benim kabulüm. Hangisini yapmak isterseniz uygulayın. Ben böyle yapıyorum. Yıllardır da çok herkes mutlu yani yiyen. O yüzden benden söylemesi. Şimdi zeytinyağı elinizin altına alın ve önden şöyle birkaç kaşık kadar zeytinyağı gezdirin içerisine. Arkasından sevdiğiniz hangi malzeme varsa koyabilirsiniz. Ama mutlaka ve mutlaka birazcık limon suyu eklemeniz lazım. Takriben bir limonun suyu kadar düşünebilirsiniz. Sonra tuzunu ve karabiberini vereceksiniz. Şöyle dolu bir tutam tuz verin. Bu tabi salçalarınızın tuzluluğuyla da alakalı olan bir durum. Arkasından yine dolu bir tutam karabiberini üzerine ilave edin. Tamam.
Sonra muhakkak ve muhakkak ihtiyacı olduğu kadar kimyon. Çok fazla değil. Şöyle bir tutam kadar kimyon bunun için yeterli olacaktır. Sonra bir tutam kadar sumak ekleyeceksiniz bunun üzerine. Bu da böyle hafif tatlılık ekşilik dengesi için gayet iyi bir sonuç veriyor. Ve arkasından içine koyacağınız her şeyle birlikte bunları güzelce karıştıracaksınız. Bakınız, önce şöyle bir hafiften harmanlayayım. Gördüğünüz gibi bulgur güzelce şişti. Renk olarak da salçayla suyu önden karıştırdığımız için hiç böyle beyaz beyaz parçalar kalmamış vaziyette. Tamam. Her şeyi güzelce bir harmanladık. Sonra da malzemelerimizi ekleyebiliriz. Bir kere ben nane eklemeyi çok seviyorum. Müthiş bir güzel ferahlık katıyor. 10-12 yaprak kadar nane ince kıyılmış girdi içine. Sonra maydanoz yaklaşık bir bağ kadar ince kıyılmış. Maydanozun bol olması lazım. Girdi içerisine. Sonra sarımsak. Ben diyeyim bir, siz deyin iki tane böyle ince doğranmış sarımsak girdi içerisine. Bunlar hep kişiye özel. Yani bundan çok severim, bundan az severim. Tercihinize kalmış. Sonra taze soğan. Yaklaşık 10 dal kadar taze soğan. Bakın bunun büyük bir çoğunluğunu şöyle içerisine koyuyorum. Şunları da üstünü süslemek için kenara ayırıyorum. 10 dal taze soğan girdi içeriye. Tamam. Her şeyi güzelce bir karıştıralım. Harmanlayalım. Kısır yavaş yavaş olması gereken şeklini ve formunu ortaya çıkartmaya başladı. Şimdi bunun içerisine domates de ekleyeceğim. Domateslerin çekirdekleri çıkmış vaziyette, tamam mı? Ve kabukları alınmış vaziyette. Girdi içerisine 2 tane domates, sulandırmaması lazım. O yüzden çekirdeklerini çıkaracağız. Sonra her şeyi güzelce harmanlayacağız ve sunum için hazır hale getireceğiz. Bu aşamada bakın, eğer bir tık fazla kuruysa muhakkak birazcık zeytinyağıyla şöyle güzelce canlandırın. Tamam. Servis ve sunum sırasında da muhakkak ve muhakkak içerisine biraz nar ekşisi ekleyeceksiniz. Fakat şunu unutmayın. Nar ekşisini çoğunu şu an koyarsanız bu tarif birazcık renk olarak kararacaktır. O yüzden size önerim sadece bir parçacık nar ekşisi gezdirin. Şöyle bir karıştırın. Arkasından servis yaparken nar ekşisini üstüne şöyle güzel bir dekor yaparsınız. Zaten bunu yiyen herkes şöyle bir harmanladığında her şey birbirine geçecek ve 10 numara 5 yıldız bir kıvama gelecek. Gördüğünüz gibi kısır hazır. Siz zevkinize göre bunun içerisine ne bileyim ceviz koyabilirsiniz. İnce doğranmış ceviz. Arkasından ne bileyim belki bir parçacık turşu koyabilirsiniz. Sevdiğiniz aromatik lezzet veren her şeyi içerisine ekleyebilirsiniz. Ben sevdiğim vaziyette yaptım, işi bitirdim.